Merhabalar arkadaşlar, Uzaktan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu yeni video serimizde sizinle birlikte ünlü firmalar tarafından sorulmuş programlama e, mülakat sorularına bakacağız. E, ilk videomuzda da sizinle birlikte Google tarafından sorulmuş bir soruyla başlayacağız. E, problemimiz şu şekilde. Size bir sayı dizisi ve k sayısı veriliyor. Bu dizideki herhangi iki sayının toplamının k olup olmadığını bir, bulan bir program yazmamız bekleniyor. Örnek olarak e, aşağıdaki örneğe bakacak olursak e, liste olarak on, on beş, üç ve yedi verilmiş. E, K olarak da on yedi verilmiş. Herhangi iki sayının toplamı on yedi yapıyor mu diye bakıyoruz. on ve yedi var burada. Evet yapıyor. O zaman bu e, fonksiyondan true döndürmemiz bekleniyor bizden. True ya da false döndürmemiz bekleniyor genel olarak. E, bonus olarak da bu diziyi bir defa gezerek yapabilir misiniz diye bir e, ekstra bir kısıtlama verilmiş. Şimdi bakalım bu soruya. Aklımıza gelen çözümlerden birincisi şu şekilde olabilir. Mesela ilk başta ilk elemana bakıyorum. on. Kaç gerekiyor ben tamamlamak için? yedi, değil mi? Dizinin geri kalan elemanlarını gezerim. yedi var mı diye bakarım. on beşe baktım. yedi mi? Değil. üçe baktım. yedi mi? Değil. yediye baktım. yedi mi? Evet. Burada bulabilirim birinci örnekte. Peki diyelim ki yedi yerine şurada sekiz olsaydı verilen e, dizimiz. Başladım ondan. Sonra on beşe baktım. üçe baktım. sekize baktım. Etmedi. Sonra ikinci elemana geçtim. on beşe. Sonra üçe baktım. sekize baktım. Gene etmedi. Geldim üçe. sekize baktım. Gene etmedi ve burada bitirdim. Demek ki e, iki sayının toplamı on yedi etmiyormuş dedim bu örnekte. Yani genel manada her bir elemanı bir kez gezmem gerekiyor bulana kadar ve her bir eleman için geri kalan elemanları gezmem gerekiyor. Değil mi? Yani böyle olunca bir for döngüsü içinde başka bir for döngüsü yazacağım. İki for döngüsünü halletmiş olacağım. En kötü senaryoda n kare kadar gezmiş olacağım. Çünkü şöyle birinci for'da n eleman kadar gezeceğim. İkinci for'da da n eksi bir eleman kadar gezeceğim her bir şeyde. Bunları çarptığım zaman n kare ediyor baktığımızda. Böyle bir çözüm bulmuş olabiliriz. Bundan daha iyi çözümler de var. Onlara da bakalım şimdi. Mesela şöyle bir çözüm de üretebiliriz. Verilen dizi sıralı değil, değil mi? Rastgele sayılar verilmiş. Peki ben bu diziyi sıralasam önce.
Büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe fark etmez. Şimdi ilk ve son elemana bakalım. üç ve on beş. Topladım bunları, on sekiz etti. Şu anda aradığım değerden büyük mü? Evet, büyük. O zaman büyük elemanı küçültmem gerekiyor. Yani şu on beşin gösterdiği oku bir sola kaydırdım. Artık ona bakıyorum. Şimdi topladım. Kaç etti? E, hatta şöyle yapalım. Aşağıya yazayım direkt. Şu anda oklarım şöyle gösteriyor olsun. Şimdi topladım. on üç. Aradığım değerden büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman üçün okunu bir ok sağa kaydırıyorum gibi düşünebiliriz. on beş, yedi ve on. Şimdi topladım on yedi. Buldum mu? Buldum. Diyelim ki e, gene aynı örnekte verecek olursak sekiz olsaydı yedi yerine üç, sekiz, on, on beş. İlk iki elemana baktım. on sekiz gene büyük. Sildim sağdakini, sola taşıdım. on üç küçük. Soldakini sağa taşıdım. on sekiz. Ne oldu şimdi? Büyük. Sağdakini sola taşımam lazım ama ne oldu artık? Oklar kesişti. Oklar kesişince algoritma demek ki bulamadığını anlaması gerekiyor ve e, yanlış döndürmesi gerekiyor. Buna baktığımız zaman gördüğünüz gibi tek seferde yapabiliyorum bunu. E, diziyi tek bir defa gezerek, yani sağdan ve soldan gelecek şekilde, ortada buluşacak şekilde tek bir seferde yapabiliyorum. E, bunun kompleksitesi o sadece algoritma kısmı O N. Fakat burada bir problem var. O da şu baştaki sıralama kısmı. Sıralama kısmı da eğer e, hazır fonksiyonları kullanıyorsak yapabileceğimiz en iyi şeylerden biri n log n oluyor. E, ondan ötürü e, bu kuracağımız algoritmanın kompleksitesi de, yani karmaşıklığı da n log n olmuş oluyor. Gelelim daha hızlı bir çözüm var mı ona bulmaya. Evet, bir çözümü daha var bunun. Onda da C plus plus'ta unordered set adlı bir e, veri yapısı var. Bu yapıda yani bir küme aslında baktığımız zaman ve bu e, bunun bize sağladığı şey e, bunun içindeki find fonksiyonu, yani bir elemanı aradığımız zaman var mı yok mu diye bu fonksiyonun e, kompleksitesine baktığımız zaman O bir olduğunu görüyoruz. Yani e, verilen input'un size'ına bağlı değil. E, ne kadar uzun olursa olsun o set, o küme aynı sürede buluyor gibi düşünebiliriz. Şimdi bakalım. E, mesela bu, bu algoritmayı nasıl kurgulayabiliriz? Şimdi bir tane tümleyen kümem olsun. Bu tümleyen kümede gezdiğim elemanı on yediye tamamlayacak elemanları tutacağım. Mesela ilk elemana baktım on. Ee, kümede var mı? Yok. O zaman onu on yediye tamamlayan sayıyı yazıyorum tümleyen kümem on yedi. Geldim ikinci e, adıma. İkinci adımda da geldim ikinci sayıya bakıyorum şimdi. on beş. E, on beş var mı kümemde? Yok. O zaman on beşi tamamlayan sayıyı ekliyorum. Sonraki adıma geldim. Üçüncü elemana bakıyorum. üç var mı kümemde? Yok. O zaman üçü tamamlayan elemanı ekliyorum. Sonra geldim. yediye bakıyorum. yedi var mı kümemde? Var. Şu anda yedi var kümemde. O zaman diyorum ki buldum. Yani iki tane elemanı buldum. Direkt true döndürebiliyoruz bu şekilde.
Baktığımız zaman bunu da tek bir gezişte halletmiş olduk. Burada tabii şunu da düşünebiliriz. Burada ekleme yapıyoruz. Bu insert fonksiyonu da gerektirecek. Bu fonksiyon da yani ortalama bir durumda O bir, e, en kötü durumda da O N kompleksitesi oluyor. Genelde bu durumla karşılaştığımızdan ötürü e, bu genel algoritmanın da kompleksitesini O N şeklinde yazabiliyoruz. E, tabii en kötü durumda bu da gerçekleşebiliyor. Fakat e, şimdi göreceğiz ki e, bu da aslında lineer zamanda ilerleyen bir e, algoritma olacak. Şimdi bunların kodlamalarına gelelim. Üçünün de kodunu yazacağız. İlk başta şu fonksiyonla başlayalım. İlk, ilk yazdığımız fonksiyonla başlayalım. Yani en kötü olacak şekilde. Ee, bir boolean değeri döndüreceğiz. Ee, ikili bool birinci fonksiyonumuz olsun bu. Bir tane k değeri alacak içine. Bir tane de e, vektör alsın. Bu birinci fonksiyonumuz. E, öteki fonksiyonlara da bakalım şimdi. Vektör, buna da set diyelim. Küme diyelim hatta. Tamam. Şimdi birinci fonksiyonumuzla başlayalım. Birinci fonksiyonda ne yapıyorduk hatırlıyorsanız? Döngü diziyi iki kez dönüp herhangi iki elemanın toplamının on yedi olup olmadığına bakıyordum. Yani k olup olmadığına bakıyordum. Ee, bunun kodunu yazmak çok basit zaten. Ee, direkt ilk elemandan e, dizinin son elemanına gelecek kadar, gelene kadar birinci imlecimi döndürüyorum. Son elemandan bir önceki elemana gelmem lazım ilk döngüde. Şurada bir tane hata yazmışız. Tamam. Bunun içindeki döngüde ise e, ne yapıyorum? Bu sefer i artı birden başlıyorum. Yani bir sonraki elemanından gene dizinin sonuna kadar gideceğim şimdi. Artır artı ile ilerliyorum. Ve neye bakıyorum? Dizinin i'inci elemanıyla c'inci elemanının toplamı k mı değil mi diye bakıyorum. Eğer k ise return true. Eğer değilse, yani bu for döngüsü bitmişse, bunun sonuna kadar gelebilmişsem demek ki bulamadığımı anlıyorum ve return false diyorum. Bu şekilde bu, bu basit bir şekilde yazabiliyoruz bunun fonksiyonunu. Gelelim e, vektörlerleki olan çözüme. Şimdi bunun için öncelikle bir sort etmemiz gerekiyor. Yani diziyi sıralamamız gerekiyor. Bunun için C plus plus'taki e, gömülü fonksiyonu kullanabiliriz zaten. E, baştan sona kadar diziyi bir sıralasın öncelikle. E, sonrasında e, şöyle bir döngüyle bunu da halledebiliriz. İlk, bir değişke, iki tane değişkenimiz olsun gene i ve j. İ'yi sıfırdan başlatalım. J'yi de son elemandan başlatacağız. Çünkü ortada buluşana kadar gelecektik hatırlıyorsanız. Bunlar ortada buluşmayana kadar diye bir döngü yapalım. Yani birbirlerine eşit olmayana kadar. Bir de toplamlarını tutacağız değil mi bunların? Bir tane de toplam şurada ikisinin toplamını tutacağımız şey olsun. Toplamına ne diyeceğiz? Array'in i'inci elemanıyla J'inci elemanın toplamı. Şimdi eğer bu toplam zaten k ise return true yapmamız lazım. Eğer toplam k'dan e, büyük bir değer ise ne yapıyordum? Sağdakini bir adet sola kaydırıyordum. Eğer geri kalan durumdaysa, yani artık else düşüyor. E, soldaki imleci bir sağa kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi e, burada i ve j dedim tabi ama hani e, biri soldaki ok, biri sağdaki ok olarak düşünebilirsiniz bunları. E, eğer e, bu while döngüsü de bittiyse, yani imleçler ortada buluştuysa demek ki gene bulamadığımı anlıyorum ve return false diyorum. Bu şekilde ikinci algoritmayı da yazmış olduk. E, gelelim üçüncü algoritmaya. E, onu da unordered set'i kullanarak yapacağız zaten C, C plus plus'ın içindeki. E, bir tane unordered set oluşturalım. E, size olarak da integer tutacak. E, ne demiştik? Tümleyen demiştik bunun setine. E, şimdi geleceğiz. Bütün dizinin elemanlarını gezeceğiz, değil mi? Artık şeye ihtiyacım yok. I ve J'ye gibi imleçlere ihtiyacım yok. Direkt e, değerine ihtiyacım olduğu için hatta sayı diyelim. E, array'in içindeki bütün sayıları geziyorum şu anda. Diyorum ki eğer e, bu tümleyen dizisi şey setin içinde ben bu sayıyı bulamazsam, ki bunu şu şekilde yapıyoruz. E, bu şekilde yazarsak eğer e, tümleyenin içinde bu sayı var mı yok mu bunu bulmuş oluyorum. Eğer varsa true diyorum. Değil mi? Yani mesela neydi? yediye geldim ben. Ona ba- e, şeye bakıyordum. yedi var mı diye bakıyordum tümleyenlerimin içinde. Vardı. O yüzden true döndürmüştüm. Geldim. E, bunun else kısmına, yani bu çalışmazsa olacak kısmı, tümleyene neyi eklemem gerekiyor benim? Bu k değerinden o sayıyı çıkarıp eklemem gerekiyor. Yani mesela ona ilk elemana baktım. on. İçeride var mıydı? Yoktu. O yüzden geldim yediyi, yani on yedi eksi onu tümleyen kümeme eklemiş oldum. Diyelim ki bu döngü bitti. Bu da demek oluyor ki gene bulamadım. O yüzden return false diyerek bu şekilde üç algoritmayı da yazmış olduk. Evet, gelip bunların çalışıp çalışmadığını test edelim. Belki hata yapmış olabiliriz. Ee, bir tane e, vektör oluşturalım. E, bu şekilde e, başlangıcını yapalım sayılar dizimizin. Bir k değerimiz olacaktı on yedi. Bu üçünü de bir test edelim. Doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. E, ikili bul bir, k ve sayıları gönderelim. Tabi S T D'lerini de yazalım. Tamam. Aynı şekilde ötekilerine de bakalım. Tamam. E, bu kodu bir çalıştıralım bakalım. Bize e, ne sonucu verecek? Hepsinin bir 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 döndürmesini bekliyoruz. Bir sıkıntı yaşadı program. Neyse, kendimiz derleyelim.
Bir yanlış yazdık. Eksi O üç yaparak e, optimizasyonu biraz daha arttırmış oluyoruz. E, çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi üçünü de bir döndürdüğünü, yani true döndürdüğünü görüyoruz üç fonksiyonumuzun da. Yani üçü de bulabiliyor. Bir sıkıntı yok. Mesela şunu sekiz yaparsam ve tekrar derleyip çalıştırırsam kodu, e, bu sefer üçünü de yanlış döndürdüğünü göreceğim. Tamam, süper. Peki bunlar performans olarak birbirlerini nasıl kıyaslıyor? Onlara nasıl bakacağım? E, bunun için şimdi e, rastgele diziler oluşturup bunların sürelerini tutacağız. Bunu ben hızlı bir şekilde direkt kopyalayıp yapıştırayım. E, o kodu incelerseniz, yani sürelerini kıyaslayacağız sadece. O yüzden çok mühim bir şey değil. E, kodu incelersiniz siz zaten. Evet, yani şu an e, kodumuz on bin elemanlı bir rastgele dizi oluşturuyor ve üç üç fonksiyonu da çalıştırıyor ve sonrasında bunların kıyas e, sürelerine bakacak. Evet, derleyip çalıştıralım şimdi bu kodu. Gördüğümüz gibi süreleri bu kadar oldu. Mesela input size'ını ben on katına çıkarırsam, tekrar derleyip çalıştırdığım zaman bu kodu, şöyle biraz daha büyüteyim şu kısmı. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bayağı uzun sürmeye başladı artık. Biraz sürecek bu. Çünkü dediğimiz gibi bu fonksiyonun kompleksitesi, karmaşıklığı bir hayli yüksek ötekilere kıyasla. Bu çalışsın bir yandan. Ee, bu koda bakabilirsiniz siz de o sırada. İşte önce bir T bir değişkeni tutuyorum. Biri başlangıç süresi için. Sonrasında fonksiyon çalıştırıp sonra bir T iki süresi tutuyorum bitiş için. Aralarındaki farkı alıyorum sonra ve bunu yazdırıyorum. Mikrosaniye olarak yazdırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla bir fark oldu aralarında. Ama normal kümemize ve vektörümüze baktığımız zaman aralarındaki farkın aşağı on katı olduğunu gördük. Mesela yüz binden bu kadar çıkarayım fakat şunu yoruma alayım çünkü çok uzun süreceğini biliyoruz. Tekrardan başlatalım kodu. Gördüğünüz gibi bu şekilde değişiyor süreleri. Baktığımız zaman en iyi performansı kümenin verdiğini görmüş oluyoruz. Zaten beklentimiz de aşağı yukarı o yöndeydi. E, Aralarındaki en iyi algoritmanın bu olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Eğer e, sormak istediğiniz sorular varsa veya yorumlarınız varsa videolarımızla alakalı lütfen aşağıda yorumlara yazmayı veya Discord kanalımıza gelip orada bizimle konuşmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.